Merhaba. K V K K ve diğer önemli standartlar sizden verilerinizi geri döndürülemeyecek şekilde silmenizi istiyor. Peki bu standartlar hangileri? I S O yirmi yedi bin bir, I S O yirmi yedi bin yedi yüz bir, I S O yirmi yedi bin kırk, hipaa, P C I D S S. Tüm bu işlemler sizler için K V K K ile yasal zorunluluk olarak tanımlanmış durumda ve K V K K'ya göre tüm ispat yükümlülüğü veri sorumlusunda. Peki kanun sizden ne yapmanızı istiyor? Verilerinizi geri döndürülemeyecek şekilde silmenizi, silme işlemini kayıt altına alarak belgelemenizi. Verilerinizi kalıcı olarak silmek ve bunu kolayca yapmak mı istiyorsunuz? Peki veri silme ve kaydetme işlemlerini kullanıcılar ve bilgisayarlar farklı noktalarda veya erişilemez olsalar dahi yapabileceğinizi biliyor musunuz? Hangi veriyi hangi bilgisayardan hangi algoritma ile sildiğinizi kayıt altına almak ve belgelemek imkansız gibi mi geliyor? Yüzlerce bilgisayarda bu işlemleri doğru ve eksiksiz olarak yapabilecek iş gücüne sahip olmasanız da bu mümkün. Çünkü sizin için güzel bir çözümümüz var. C-Dozer verilerinizi geri döndürülemez şekilde siler ve bu işlemleri kayıt altına alır. Peki nasıl? Özel olarak hazırladığımız portal üzerinden dakikalar içerisinde yüzlerce bilgisayara istediğiniz görev atamasını yaparak. Bunun için ihtiyacınız olan şeyler C-Dozer ve internet erişimi olan bilgisayarlar. İnternet erişimine açık bilgisayarlar, C-Dozer portalı üzerinden beş dakikada bir görev sorgusu yapar ve varsa kendilerine tanımlanmış görevleri yerine getirirler. Ve tüm bu işlemler zaman ve mekan bağımsız olarak C-Dozer sayesinde gerçekleştirilebilir. Yapılan tüm işlemler kayıt altına alınır ve istediğiniz zaman tek tuşla raporunuzu oluşturabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.